Ama bayağı bir mücadele etmişler. Daha enik olmalarına rağmen maşallah görevini layık. Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bugün e, oğlumla beraber aslında güzel bir dağ gezisi yapacaktık. Avcı ve Zümrüt'le beraber onları da açtık. Yukarı doğru çıkacaktık ama e, şimdi bir haber geldi arkadaşlar. E, bu yakın köydeki amcamgil vardı. Onların e, gece bir kurt saldırısı olmuş. Ağıllara kadar kurtlar gelmiş. Yani bahçeye neredeyse girmiş. E, iki tane kurt saldırısı olmuş. Köpeğin birinde çok kötü bir şekilde yaralamışlar. E, bir tane sarı bir dişi vardı. Onu yaralamışlar. E, oradaki iki tane sarı yavrular vardı. Bozonun yavruları. Hatta e, bir ay falan önce veya iki ay önce sarı kangallar diye video yapmıştım. O yavru köpekler kurdu yakalamış. Kurdun birini öldürmüşler. Bir tanesi kaçmış. Şöyle biraz yürüyelim oğlum. Böyle iş, en azından işesinler. Tekrar bağlayalım, açtık ya. Şimdi gezmek için açtık. O yüzden e, iptal ettik geziyi. Oraya gideceğiz dediğim gibi. Zümrüt de bu arada bayağı toparlamaya başladı arkadaşlar. Han yine eşiniyor, yine eşiniyor şikayetçi. Maşallah maşallah. Aslan oğlum, aslan oğlum. Kız dur lan. He kızım gel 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 gel. Bu tarafa gitmek yok. Orada köpekler var çünkü. Gel tamam gel gel gel. Gel. Avcı ne oldu lan? Bu neymiş? Gördüğünüz gibi Zümrüt kilo almaya başladı dediğim gibi. Yani yavrulardan ayırdım. Günde iki üç kez yanlarına götürüp emziriyorum. Ondan sonra e, ayrı koyuyorum. Yoksa yavrular hiç bırakmıyor arkadaşlar. Ne oldu lan? Köpekleri mi gördün? He? Gel gel gel. <laughs> Şikayetçi. Yavrular da çok sağlıklılar arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde büyüyorlar. E, yavrular da bir tane erkeği sahiplendirdik. Tabi yavru daha halen burada gitmedi ama e, tahminim bir on on beş güne bir tanesini göndereceğiz. Diğer yavrular hala duruyor arkadaşlar. Avcı ve Zümrüt gibi kaliteli kangal yavrular e, beslemek isteyen arkadaşlar Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Gel Avcı, gel bana buraya. Aferin. İkisi de maşallah orijinal kangal arkadaşlar. Gel Zümrüt. Avcı. Al bu tarafa çek oğlum. Dönsün şöyle şu tarafa doğru. Hah. Gel bakalım. Şöyle bir yan yana getirebilsek. <laughs>
Gelmiyor.
Aferin. Zümrüt de hemen ben. Aa, dur sen tut şunu. Çekmez daha zaten. Ben hemen yanındayım. Hah. Ay maşallah.
Avcı da bu ara bayağı bir kilo aldı arkadaşlar. Göğüs genişliği falan bayağı açıldı. Biraz fazla mı kilo aldın oğlum? İnşallah Safir bu aralar yakın zamanda kızana gelirse çok iyi olur. Çünkü avcı bayağıdır eşleşmiyor. Şu an eşleşmesinde herhangi bir sorun olmaz. Piş, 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 piş. Hanimiş? Hanimiş? Piş, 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 piş. Zümrüt formuna kavuşmuş, hemen nasıl dikiyor kulakları. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi e, kurt olayının olduğu yere gidelim. Bugünkü gezimizi iptal edelim. E, daha sonra dağ gezisi yapacağız. Hem de kurt da orada duruyormuş. Hem kurdu göreceğiz. Hem de köpeklerin, hele özellikle bir tanesi çok ağır yaralıymış. E, ona elimizden gelen tedavi yapmaya çalışacağız. Oradan devam edelim arkadaşlar. Dün gece burada bir kurt saldırısı olmuş arkadaşlar. Amcamgilin oraya geldik. E, bana yakın bir köy. Zaten köpeklerden de tanırsınız. Daha önce videolarını yapmıştık. Tam koyunların olduğu ağıl burada. Kurtlar da şu taraftan iki tane gelmiş. Yeğenim de burada. Nasılsın, iyi misin?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Aslanlar yine görevini başarıyla yapmış.
Aynen abi.
Nasıl oldu olay? Gece saat kaç gibiydi?
Abi iki iki buçuk aralarıydı. Biz uyuyorduk. Dişi köpek görmüş ilk önce. O müdahale etmeye çalışmış.
Köpeklerin sesine uyandın.
Aynen, köpeklerin sesine uyandım.
Evet.
Zaten dişiyi yakalamıştılar.
Maşallah.
Götürmeye çalışıyordular.
O boncuğu değil mi?
Aynen.
Bunda bayağı ciddi yaralar var.
O ciddi yaralar var aynen.
Evet, şimdi onun yanına da geçeceğim arkadaşlar köpeğe. Yani nasıl bir yara vermiş e, göreceksiniz. Kurdun çenesinin ne kadar sağlam olduğunu e, bu şekilde de görmüş olacağız. Bu muydu şey, zinciri koparan? Şey, zike.
Aynen, bu zikkeyi çıkarmış. Vura vura yerinden oynatmış çıkarmış abi.
Yani kökünden sökmüş değil mi? Ee,
Zaten orası belli. Bir daha derine gömdü.
yani Allah'tan ki yine e, çıkarmış.
Zaten burada da belli. Çok şey yapmış.
Bayağı uğraşmışlar zaten, orada da izleri çok.
Hı hı.
Arkadaşlar dişi şurada bir yerde sanırım. Tabi gece e, olay, yani bu iş olduktan sonra sesleri duyup gelmiş. Geldiğinde dişiyi şurada götürmeye çalışıyorlarmış. İki tane kurt. O arada e, geldiğinde bu da tam zinciri o arada koparınca yetişmiş. Dişi yerlerinden almış. Tabi bir tanesi kaçmış. E, yani de hemen diğer köpeği açmış. Bunun bir kardeşi daha var, o da orada. Onu da şimdi yanına gideceğiz. Hemen bakın koyun sürülerinin olduğu yerde burası. Yani hemen şu setin arkasından şuraya gelmişler. Ama e, diğer köpeği de açınca üçü beraber bir tanesini yakalamışlar. Ve kurdu boğmuşlar. Birazdan kurdun yanına da geçeceğim arkadaşlar. E, hatta köpekleri tekrar açıp kurdun yanına doğru götürürüz. Ne tepki vereceklerine bakarız. Yani boğup öldürdükleri için tepki vermeyebilirlerdi ama e, tepki verebilirlerdi. Bunlar daha enik genç hayvanlar. Tekrar kurda dalabilirler.
Ama şu dişiye gerçekten çok üzüldüm. Dişi çok ciddi bir yara almış. Şimdi gerekli tedavilerini yapacağız gelmişken tabii ki buraya. Bakın bu da bu diğer köpeğin diğer kardeşi. Aynı öz anne baba. Bunlarda çok fazla yara yok çünkü e bunlar kurdun da yanına gittiğim zaman göstereceğim. Gırtlağını falan tutmuşlar. Etkisiz hale getirmişler. Ama asıl yarayı alan boncuk burada. Kızım. Kızım. Bakın köpeğin hiç hali bile kalmamış. Şu kulağında var değil mi bir de? Sen gördüğünde zaten biri kulağında tutmuştu.
Abi biri boyun tarafından kulak tarafını almış.
Şurayı şöyle hafif gösterebilir misin eline? Ben şu, ha şöyle. Ha bak.
Şöyle şuradan böyle yakalamış zaten.
Belli zaten tutma izi var.
Yaralamıştı burada.
Diğeri de partını delişiyor değil mi?
Zaten diğeri karnından açmış, almış götürmeye çalışıyordu.
Karnına girdi hemen. Oo.
Şöyle
Oo, aman tanrım, resmen delmiş. Arka ayağında da var galiba.
arka ayağının burası da var.
Hmm.
Zaten çok şey kalmadı ya. Gücü kuvveti kalmamış.
Yani çok yorulmuş. Kim bilir kaç dakika mücadele etti. E bir de iki tane kurt birden dalmış. Diğer köpekler bağlı olunca bu tekmiş. E, yani buna da şükür en azından ölmemiş ama yani durumu çok ağır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, veteriner bir arkadaşımız var, onu aradık. Birazdan o da gelir sanırım. Şu an bir yere gitmiş, bir işe gitmiş başka yere. E, gerekli bütün tedavilerini yapmaya çalışacağız ama inşallah kurtulur. Yani şu içini parçalamaları çok kötü. Yani bakın arkadaşlar, işte anlattığımız olay bu. Kurtlar çok zeki. Bir tanesi kulağından tutmuş, diğeri hemen e, karnını delmiş. Yani direkt öldürmeye. Fazla değil bu. Bir dakika veya otuz saniye sonra e, çıkmış olsaydı kesinlikle bunu parçalamıştılar. Bir de büyük bir şansı olması diğer köpeğin zincirini sökmesi olmuş. Yani o gösterdiğim tepeyi açsaydı o anda onu bir işini bitirirdiler. Belki de başka kurtlar da vardı. Tabii onu görmemiş. Sadece iki tanesini görmüş. Ama bir tanesini aslanlar yakalamış gördüğünüz gibi. Aferin oğlum. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Gel bakayım, gel gel gel. Aferin oğlum. Kaç aylık oldu bunlar şimdi?
Abi tam yaşındalar.
Bir yaşındalar değil mi? Yani bir yaşında olmalarına rağmen bir kurdu boğmaları, tabii üç tane bir de üç köpek birden boğmuş ama yine de çok marifet isteyen bir şey.
Aynen tam bir yaşında.
Çünkü kurt gördüğünüz gibi arkadaşlar tuttuğu yeri yırtıyor. Ama bunlar üç köpek olduğu için biri kulağından, biri karnından, bir de bu var.
Bu zaten bu halde hiç kalkamadı ki.
Bu haldeydi he. Giremedi daha.
Bu hiç giremedi.
He, öbür ikisi boğdu o zaman.
Bu en başta müdahale etmiş.
Tabii bunu kaçırmaya çalışmışlar.
Ya iki tane bir de bir taneyle her köpek başa çıkamaz.
Aynen.
Bir de iki, iki, iki tane kurt birden.
Bu yerine geldiği için tabii kendini önüne atmış hayvan.
Ya bir de bak biri kulağından tutmuş, bunun ağzını boşta bırakmış.
Abi zaten fark ettiysen hemen boynunun oralar hemen şişmeye başladı.
Yani şişmiş. Ya kurdun çenesi çok sağlam abi. Bak evet bak gırtlağının altı şişmiş. Yeni fark ettim ben orayı.
Hemen şişmeye başladı.
Hmm.
Yani orada da iç kanama olmazsa kurtulur. İç kanama varsa biraz zor.
Ya muhtemelen var yani içini parçalamışlar, çok kötü. Ama biz tabii yine elimizden geleni yapalım. İnşallah kurtarırız. Şimdi biz kurt da hemen şurada arkadaşlar. Şu gördüğünüz çadırın arkasında. Şimdi kurdun yanına da geçelim. Oradan devam edelim. Tamam, sakin, sakin, tamam. Maşallah aslanlar arkadaşlar. Kurt da burada, şu an kurdun yanına geldik. Onu görüntüleyecektim ama e, köpekler yanında olduğu için şu an yaklaşamıyorum. Biraz da rüzgar var. Sakin. Şimdi de kurdun ölüsünü sahipleniyorlar resmen arkadaşlar. Hay maşallah. Tamam. Şşş, tamam.
Hiç
Yani çok da küçük bir kurt değil arkadaşlar. Bayağı da iri. Dişi bir kurt. Ama bayağı bir mücadele etmişler. Daha enik olmalarına rağmen maşallah görevini layığıyla yapmışlar. Tamam, tamam. Şşt, gel oğlum gel.
Burada, burada zaten her köpek girmiyor.
Çok da iri dişleri var zaten. Ee, köpeği yaralamasından da belli. Diğer köpeği çok kötü yaralamış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi dişlerine falan da bakacağım köpeğin. Önce şunları bir bağlayalım. Sonra yakından kurdu göstereceğim tekrar. Gırtlağında falan bayağı e, yaralar var kurdun da.
Orada giren.
Arkadaşlar köpekleri kurdun ölüsünün yanından zorla götürdük. Bırakmıyorlar yani, açtık bir ne yapacaklar diye. Tekrar geldi hemen daldı. E ondan sonra da başında tikildiler bayağı. Yani kurt da bayağı iriymiş ama çok cesur. Buraya kadar gelebilmiş koyun sürülerinin içine. Şimdi bakın arkadaşlar, şunun dişlerinin büyüklüğüne bakar mısınız? İnanılmaz iri dişleri var. Tuttuğu yeri tabii ki yırtıyor. Bakın evlerde hemen şurada şöyle göstereyim tekrar. Çok yakın bir mesafe. Boğuşa boğuşa buraya kadar gelmişler. Burada da kurdu öldürmüşler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Koyun ağları da hemen burası. Koyunların olduğu yer. Köpeklerin biri şurada bağlı, biri şurada bağlı. Şurada da koyunlar var. Bakın ne kadar yakın mesafe yani. Ee, şu, tam şuraya kadar gelmiş arkadaşlar kurt. Dediğim gibi iki taneymiş. Ee, biri muhtemelen köpekleri çekmeye çalıştı. Ama diğer köpek zinciri koparınca yakalamıştır ve burada boğuşma başlamış. Burada bayağı bir uzun mücadele etmişler. Zaten izlerine bakarsanız her taraf ayak izi, çamur izi, bayağı bir mücadele olmuş. Ama kurdu indirmeyi başarmış aslanlar. Evet, şimdi e, videomuzu sonlandıracağım arkadaşlar. Hava da bayağı soğuk, bayağı da rüzgarlı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.